Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne oynayacağız babacığım?
Madencilik oyun.
Evet, madencilik oynayacağız. Hadi kazmaya başlayalım.
Baba sen,
Ben biraz ortalarda bir yerde kazacağım. Tam burada kazacağım.
ben de ben de burada kalacağım.
Aynı yerde mi? Aha, bir sandık buldum ben.
Nereden buldun?
Oo, söyleme, bu sandık benim sandığım. Ne çıktı içinden? Tahta kürek çıktı.
Aa baba benim ben de bir sandık buldum.
Bir sandık daha buldum. Sırt çantam dolu. Satmam gerekiyor. Çantamdakiler dört K olmuş. Nereye satıyoruz? Buraya mı satıyoruz? Ha, dört K param oldu babacığım.
Baba gel hele. Şuradaki çukura gel.
Geliyorum. Bak burada da var. Bak gel gel. Direkt burada da sandık var. Gel bak. Açıkta sandıklar. Gördün mü?
Baba gel gel. Ben bir tane bak.
Demir kazma kazandım. Nerede?
Gel.
Geldin. Neredesin?
Bak.
Evet.
Kürek çıktı.
Evet, burada da sandık var. Tahta kürek çıktı ya. Boş ver, bende demiri var elimde, görmüyor musun?
Helal.
Ben demiriyle kazıyorum. Çok iyi kazıyorum bu arada babacığım. Tak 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 tak.
Aa ben sandık buldum.
Duvara geldim ya. Duvara kadar kazıdım. Burada bir sandık daha var. Burada da bir sandık var.
Baba ben kömür buldum.
Oo, tahta çekiç buldum.
Baba ben ne buldum biliyor musun?
Mağazadan bir şeyler alınabiliyor mu?
Buldum, gel sana vereyim bir tanesini.
Başarıyla satın aldım ya. Ben bir şey aldım babacığım ya.
Ne?
İhtiyacım vardı, bir çanta aldım. Bu çanta ne kadar? iki yüz elli K. Bende seksen K var. Gidip biraz çalışayım biraz. Çünkü çantam doluyor, çabuk doluyor.
Ben de senin yanına geldim, geri gidiyorum.
Evet, çanta, çanta alman gerekiyorsa babacığım paraları gidip bozdurup çanta al.
Bunu ben kazacağım. Hiçbir şey çıkmadı.
Ne verdi?
<gasps> Baba burada bir sürü sandık var.
Tahta verdi. Aç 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 sandıkları. Kazımaya devam et babacığım. Ne verdi?
Baba burada bir sürü sandık var.
Yine tahta kürek verdi. Yine tahta kürek verdi. Bir sandık daha var.
Baba bana balta verdi.
Bu ne verdi? Tahta kürek verdi. Oo, bayağı dibi dibine sandık koymuşlar. Tahta kürek atıyor hep ya. Galiba en iyisini buldum ben. Demir var.
Nereden buldun?
İşte artık demirim var. Tahta kürek atıyor.
Aa baba ben bir tane çok değerli bir sandık buldum.
Bu kadar aşağı indikten sonra geri nasıl çıkacağım acaba? Çok merak ediyorum. Bayağı iyi ilerledim çünkü.
Baba çok değerli bir sandıklar buluyorum ben.
Daha aşağıda ne bulabilirim acaba?
Uy!
Oo, güç buldum. Bir buçuk güç.
Baba ben bir sürü sandık buldum.
Soru işaretleri var. Babacığım, olduğun yerde aşağı doğru kaz.
Niye?
Daha güzel şeyler çıkıyor derine indikçe.
Tamam.
İki buçuk güç. Oo, bir sürü gücüm var.
Kazıyorum baba.
Sandıklar da sandıklar ve paralar. Gümüş küreğim oldu. Gümüş küreğim var artık, daha iyisini takalım. Kapatalım.
Baba ben aşağıda kar kazıyorum.
iki nokta dokuz üç K gücüm üç x oldu.
Baba aşağıda kar kazdım.
Dibine kadar kaz babacığım. Olabildiğince aşağı in.
Tamam.
üç x gücüm var. Oo, çok iyi gidiyorum.
beş K beş K vuruyorum babacığım. Oo, ben bambaşka bir yere geldim. Bambaşka bir yere geldim. Alttan da kazınabiliyor bunlar. Aşağıdan da kazıyabiliyorum. Ne güzel. Soru işaretini de kazıyım. Ne verecek acaba? Of. Toplamaya devam. Kazmacılık çok güzelmiş ya. Bunlar da zıplayarak kazısan.
Oo baba.
Tahta verdi.
Çok aşağıda karkaz. Elmas buldum.
Yeni bir yere düşeceksin babacığım. Biraz fazla gaz. Yeni yere düşeceksin benim gibi.
Baba elmas buldum. Gel hele gel gel.
Önce şurayı bir deneyeyim. Ay, sıfır kilometreye ve aşağı ışınlanabiliyorum. Sen de yapabiliyor musun babacığım?
Ben yapamıyorum.
Burada bir yumurta var. yüz K'ya gelince bu yumurtayı al diyor. Açalım. Ne çıkacak yumurtamızdan? Aa, bir tane kaplumbağam oldu. Arkamda kaplumbağa var, gördün mü?
Baba göremem.
Gidip şunları satayım hemen.
Baba. Hele aşağıda karkas.
Efendim oğlum.
Dibine de karkas. Elmas buldum. Bir sürü sandık buldum.
iki milyon, on milyon gerekiyor şimdi bir sonraki çantaya. Evet, aşağı kadar kaz babacığım.
Baba sen aşağıda karkas. Elmas buldum. Elmas.
Dibine kadar kazarsan başka bir bölüme ulaşıyorsun.
Vallahi de.
He, ben oradayım bak. Sen üsttesin, ben alttayım.
Tamam.
Dibine kadar kazacaksın aynı yeri.
Baba kazamıyorum ki.
Neden?
Baba.
Aa, so gümüş kazma geldi.
Ya.
Buralarda ne çıkıyor? sekiz nokta yedi K gücüm var ya. Biraz daha aşağı inmek istiyorum. Galiba ben en dibine kadar ineceğim. Hem sandıklara vuracağım. Hem de aşağıya doğru ineceğim babacığım.
Vay, ben de aşağıda görünüyorum.
İn bakalım. Oo, bir hayvan şeyi geldi. Peti geldi. Bu ne? Bunu da kıralım. Devam edelim. Hop, kazmaya devam. Bayağı da hem, hem, hem altınları kazıyorum hem yere iniyorum ya. Çok güzel. Çok mantıklı bir iş yapıyorum şu an. Duvar dibine çok yakınmışım. Kaz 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 kaz. İhtiyacım olanları alıyorum. on üç buçuk K oldu. Neredeyim ben şu an? Oo, sen bana yaklaşmışsın babacığım.
Geliyorum.
Evet, gördüm.
Sen en aşağıdasın galiba.
Ben yukarıda gözüküyor zaten babacığım.
Sen yukarıda mısın?
Hayır hayır, üst tarafta çubuk var ya, o çubukta gözüküyor nerede olduğum.
Tam da sol tarafındasın.
Evet.
O zaman sol tarafa gidiyorum.
Aha, başka sandığa geldim. Hazine sandığı buldum.
Baba ben senin sol tarafına nasıl gelebiliyorum?
Yeni yere geçtim ben.
Ne?
Yeni yere geçtim. Buradakiler daha şey, daha zor. Elmaslar var babacığım.
Ben de elmas buldum ama kazamıyorum.
Senin o oradaki elmaslar çok sahte elmaslar. Daha ileri aşağıda galiba. Biraz daha aşağı inmen lazım. Baksana çok zor kasılıyorlar babacığım. Gümüş çekiç buldum. Daha iyi gibi duruyor. Bunu takalım hemen. Sen bayağı aşağı inmişsin oğlum.
Evet. Ben seni geçtim bile hatta.
Nasıl geçtin beni ya? Çok fazla aşağı inmişsin.
Oh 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 oh.
Ben de diyordum ki daha benden yukarıdasın ya. Bayağı aşağı inmişsin sen. Sırtımdakiler biraz boşaltayım.
Ben seni bile geçtim baba.
on milyon çanta diyor. sekiz milyon param var.
Oo baba değerli bir.
Hemen inip aşağı devam edeceğim. Buradan seksen metreye geri inelim. sekseninci metre. Benim yeni bir, yeni bir kazma bulmam lazım. Çünkü bu kazma çok geç kırıyor. Baksana bayağı vurmam gerekiyor babacığım. Çok geç kırılıyor sandıklar.
Ben de iyi bir kazma almak istiyorum.
Daha güzelini çıkarmam lazım. Gümüşler falan geliyor. Elimdekini geliştirebiliyor muyum acaba? Kazmam bence gelişir ya. Şuradan bir bakayım. Bunu da açayım. İki de elmas kırayım. Şuradan hemen bakalım bu neymiş. Çarkı felek gelmiş. Çevirelim bakalım ne verecek. Sende de var mı babacığım çarkı felek?
Yok bile. Ben sana doğru geliyorum.
dört milyon verdi. Gel bakalım.
Sen sol tarafta mısın?
Bunu kapatıyorum. Kazmaya güç verelim biraz.
Baba sen sol tarafta mısın?
Yo, sol tarafta değilim.
Neredesin?
Aşağıya doğru inmen gerekiyor. Gücüm düşmüş, hemen yeniden güçlenmem lazım. Evet, elmas bu seferki şu an elimdeki biraz daha iyi kazıyor sanki temizleme aleti. Aa, çanta doldu. yüz doksan iki milyonluk eşya doldurabiliyorum çantama babacığım. Hemen ışınlanayım.
Baba aşağı aşağı kazıyorum.
Aşağı aşağı kaz babacığım, ben de geliyorum. Oh oh, elmaslar elmaslar elmaslar.
Baba ben daha da aşağı gidiyorum.
Efendim. Tamam, ben de geliyorum.
Baba!
Derine derine ineceğim. En dibe ineceğim. Hiçbir şeyle uğraşmayayım, en dibe ineceğim.
Baba!
Efendim.
Baba benim yanıma gel. Ben kazandım.
Sandık mı aldın?
Yani sandık değil.
Ne?
Çok bir büyük bir derin, çok çok aşağıda kar kazdığım anda çok büyük güzel bir yer buldum.
Oh. Dur geliyorum hemen. Hızlı hızlı geliyorum.
Aşağıda kar kaz. Dibine de kar.
Hazine sandık az kaldı. Bir tane çok güzel bir sandık buldum babacığım. Onu açmaya çalışıyorum. Çok mükemmel sandık duruyor. Ne verdi içinden? Elindeki makinenin aynısından verdi ya. Ben daha iyi bir şey verir diye bekliyordum. Elmas, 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 elmas. Elmaslarla ne arabiliyoruz acaba babacığım ya? Oo baksana çok zor açıyorum burayı ya.
Neydi onların adı? Neydi?
Kazmalar mı var? Aha geldim.
E, çimenler var.
Geldim senin yanına. İşte buradayım.
Gördüm. Tamam.
Birinci bölümün sonuna geldik.
Ama baba ben nasıl bir sürü hayvan topladım?
Evet, ben de bir sürü hayvan topladım ya.
Sen bir tane toplamışsın.
İki tane var bende.
Ha.
Evet, ne yapmayı unutmasınlar babacığım.
Like atıp abone olmayı unutmasınlar.
Evet, görüşürüz.